Merhabalar, bugün konumuz rolanti sensörü nedir, ne işe yarar ve rolanti sensörü temizliği nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle rolanti sensörü nedir, ne işe yarar ondan bahsedelim. Daha sonra da bunun temizliği ve temizliği niye yapacağımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle rolanti sensörümüz şu parça. Hemen soketi de şurada. Soketini de çıkaralım. Rolanti sensörü aracımızın motorunda emme manifoldunun üstünde gaz kelebeği bulunur. Gaz kelebeğinin üzerinde de rolanti sensörü bulunur. Şuradan baktığımızda gaz kelebeğinin hava aldığı yer ayrı, rolanti sensörünün hava aldığı yerin ayrı olduğunu görüyoruz. Buradan yola çıkarak rolanti sensörü, rolanti valfi de diyebiliriz bu arada. Hatta valfi desek daha doğru olur sensöründen ziyade. Çünkü bu parçanın içinde bir valf var. Rölanti valfi nedir sorusunun cevabı gaz kelebeğimiz gaza bastığımız zaman açılır. Gazı bıraktığımız zaman kapanır. Şurada gördüğünüz gibi. Siz gazdan ayağınızı çektiğiniz anda gaz kelebeği kapalı olacağı için araç rolantide çalışabileceği kadar havayı bir yerden alması gerekiyor. Bu da şurada gördüğünüz boşluktan aldığı hava valfin izin verdiği miktarda bu kısımdan geçerek emme manifoldunun içeri aktarılır. Yani rolanti valfi nedir? Aracın rolantide çalışabilmesi için ihtiyaç duyduğu havayı motor içerisine almasını sağlayan parçadır diyebiliriz. Araçta rolantide çalışırken hava almasına yarayan bir parça. Çalışma mantığı oldukça basit. Şurada gördüğünüz 4 tane giriş var. Bunlardan ikisi 12 volt, yani valfin açılıp kapanmasını sağlayan. Diğer ikisi de valfi kontrol eden, valfin açılma miktarını kontrol eden akım kabloları. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu araç 1.4 litrelik bir Peugeot 206 motoru. Aynı aracın 1.6 16 valf modellerinde rolanti sensörü yok. Yani rolanti sensörü parçamız, şu gördüğünüz parça her araçta bulunmaz. Özellikle elektronik gaz kelebeği olan araçlarda. Bu motorun 1.6 16 valflik modelinde şu gördüğünüz gaz kelebeği telli değil, elektronik bir gaz kelebeği. Elektronik bir gaz kelebeği olduğu için rolantide alacağı havayı elektronik olarak siz gaza basmasanız bile bu valfi minimal şekilde oynatarak alabilir. Bu yüzden de bu tip motorlarda rolanti valfine gerek duyulmaz. Çünkü gaz kelebeğinin ayarı bir telle sizin gaz tepkilerinize göre değil, bir potansiyometre ve motor kontrol ünitesiyle direkt olarak elektronik kelebekle ayarlanır. Bu tip motor modellerinde tabii ki rolanti valfi parçası bulunmaz diyebilirim. Şimdi rolanti sensörü temizliğinden bahsedelim. Bu sensörün temizliği bu araçta, bunun temizlik videosunu daha önce çekmiştik. Peki bu bize ne artı sağlıyor? Şurada gördüğünüz parçanın içinde bir valf var ve valfin ucu şuraya kadar geliyor. Bu valf açıldığı zaman buradan Hava emme manifolduna girerken bu valf kapalı olduğu zaman hava giriş çıkışını engelliyor. Bu valf zamanla kurum bağladığı zaman bu valfin ileri geri hareketi engellenebiliyor. Yani bu valfin ileri geri hareketinde bir direnç oluşabiliyor. Bu da söz konusu parçanın tam verimli şekilde çalışmamasına, kapalı şekilde kalmasına ya da açık şekilde kalıp rolantide dengesizleşmelere neden olabiliyor. Bu yüzden de bu parçanın temizliği içerideki valfin daha rahat ileri geri çalışmasına, rolantinin daha stabil, daha sorunsuz olmasına fayda sağlıyor diyebiliriz. Genellikle biz bu tarz parçaları değişimden önce mutlaka mutlaka temizlemeyi öneriyoruz. Neden? Çünkü içerisindeki kurum nedeniyle bu valf hareket etmiyor olabilir. Sadece temizlikle bu valfin eskiye dönme olasılığı varken yenisini almak müsriflik olacaktır. Boşa para harcamak olacaktır diyebiliriz. Bu yüzden sizin aracınızda da rolanti valfi ile ilgili sorunlar yaşıyorsanız yenisini almak yerine mutlaka ve mutlaka bu parçanın öncelikle temizlenmesi ve temizlendikten sonra rolantinin kontrol edilmesi daha mantıklı olacaktır. Bu parçalar çok pahalı parçalar olmasa da yine de günümüz piyasasında bu parçalar 200 lirayla 1000 lira arasında değişiyor araç modelinden modeline. Bu gördüğünüz Peugeot 206'daki rolanti sensörünün fiyatı 250 lira. Magnet Marelli marka. Zaten orijinalinde de Magnet Marelli marka rolanti sensörü çıkıyor. Yani çok pahalı değil diye düşünebilirsiniz ama 250 lira değil 50 lira bile olsa temizleyerek normale dönme şansı varken yeni parçayla alıp değiştirmek çok da mantıklı olmayacaktır diyebiliriz. Rolanti sensörüyle ilgili aklınıza takılanlar varsa aşağıdaki yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi kapanış ekranına geçelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.